Merhabalar, fonksiyonel tıp diyetisyeni Ayşegül Bahar ben. Sizlere verdiğim sözü tuttum ve danışan sohbetlerime başladım biliyorsunuz. Bugünkü danışanım histaminik bir danışandı bana başvurduğunda. Ancak şu anda histamini yendi, DAO'su aslanlar gibi yükseldi. Bu arada ben de daha önceden histaminden müzdarip bir diyetisyen olduğumu belirtmek isterim. Ama şu anda histamini yendim, aslanlar gibi DAO'm var. Evet, histaminden bahsetmişken histamin nedir? Biraz onu belirtmek istiyorum. Histamin vücudumuzda doğal olarak bulunan, aynı zamanda yiyeceklerle de aldığımız organik bir amindir. DAO nedir? DAO da histamini parçalayan enzimdir. Eğer vücudunuzda kızarıklıklar varsa, burnunuzda kaşıntılı, akıntılı bir durum varsa, deride döküntüler oluyorsa, eğer gaz, şişkinlik varsa, gaytanızda bir takım şekil bozuklukları oluyorsa, histaminden şüphelenebilirsiniz. Ancak histamin kendi başımıza uygulayacağımız bir diyet programı değildir. Mutlaka bir fonksiyonel tıp hekimi ve diyetisyeniyle çalışmanızı tavsiye ederim. Evet, bugün Erkan Bey'leyiz. Erkan Bey bana başvurduğunda histamin seviyesi 3, DAO seviyesi de 1'di. Aynı zamanda beraberinde seyreden lipomları, insülin direnci ve aynı zamanda obezite sıkıntısı da vardı. Şu anda kendisi karşımızda. Hoş geldin Erkan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Hashimoto'm da var, onu da söyler.
Aa, Hashimoto'm da vardı, doğru.
Evet, Hashimoto'm da vardı.
<laughs> Evet, şu anda nasılsın? Nasıl başladık bu sürece? Histamin diyeti sana zor geldi mi?
Şimdi bu diyete nasıl başladım? Şimdi ben bunu uzun yıllardır yaşıyorum.
Hı hı.
Alerjik sorunlarım vardı çok fazla.
Hı hı.
Bunun için alerji doktorlarına gittim. Sonra geniz akıntılarım vardı. Kulak burun boğaz doktorlarına gittim.
İlaç kullandın mı?
İlaç kullandım. Bu ilaçların hepsi anlık çözümlerdi. Bir müddet tabii bir müddet iyi gidiyordu.
Baskılıyor.
Bir müddet sonra tekrar ayyuka çıkıyordu. Ben tekrar işte şu doktor iyidir diyorlardı, ona gidiyordum.
Hı hı. Evet.
Onlar da bana farklı ilaçlar vermiyorlardı. Yine antihistaminik ilaçlar veriyorlardı.
Hı hı.
Ve böyle uzunca yıllar yaşadım.
Evet.
2014 yılında bu ayyuka çıktı.
Hı hı.
Sonra ben internetten araştırmalar yaptım. Dedim ki bağırsak sağlığımı düzeltmem lazım.
Süper. <laughs>
Süper. Bence de süper ama aslında kendime büyük bir kötülük yapmışım.
Aa.
Kötülüklerden bir tanesi şu. Uzunca bir süre, yani 3 yıl, 4 yıl kadar probiyotikler tükettim.
Hı hı.
Kemik suları tükettim.
Bilinçsiz olarak.
Bilinçsiz olarak limon kürleri tükettim. Fermente gıdalara acayip yüklendim ama histamin
Ama biliyorsun histaminiktir kendileri.
olunca bunlar aslında bana iyilikten çok kötülük yapmışlar.
Evet. Peki İnternette gördün, bağırsak sağlığı için iyi gelen besinleri öğrendin ve uyguladın ama aynı zamanda da histaminini yükseltecek gıdalar yedin. Peki bağırsakların düzeldi mi?
Bağırsaklarım düzelmedi. Aksine daha kötü oldu.
Hı hı.
Yani size danışana kadar ben aslında kendime büyük bir kötülük yapmışım.
Teşekkürler.
Bu kötülüklerden bir tanesi de çok aşırı tükettim. Kemik suları, sirkeler, fermente gıdalar, işte kefirler, probiyotikler, yani bunlar benim
Hı hı. Evet, aslında buradan da anlıyoruz ki kan parametreleri ne kadar önemli. Yani her diyet parmak izi gibi herkese özel olmalı. Kan parametrelerine, mikrobiyataya gerekirse bakılıp öyle programlar uygulanmalı.
kesinlikle öyle programlar uygulanmalı. Tabii ben bunları bilmiyordum.
Evet.
Bilinçsiz yapıyordum. Çünkü internet büyük bir çöplük.
Evet.
Burada ben aslında çok önemli benim için, onu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Kafamıza göre bir şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
İşte atıyorum sirke çok yararlı diyoruz ama benim histaminim var.
Senin için yaramıyor.
Bu bana yaramıyor.
Evet.
Ama ben bunu bilmeden bilinçsiz bir şekilde tüketiyorum. Bunu da tüketmek doğru mu? Üstadı sizsiniz.
Ya elbette fermente gıdalar bağırsak sağlığı açısından çok önemli ama dediğim gibi kişiye özel olmalı diyetler. Bu program sana uygun değilmiş mesela.
Değilmiş.
Peki nasıl bana başvurma ihtiyacı duydun?
Nasıl size başvurma ihtiyacı duydum? Pandemi döneminde bunlar ayyuka çıktı. Bir gün böyle küçük bir balık, yani hamsi türü ya da sardalya türü bir balık yedim. O gün anksiyetem ortaya çıktı.
Hı hı. Anksiyete doğdu değil mi?
Anksiyete oldu. Ve ben şey yapamadım, çözemedim. Sonra biraz araştırınca küçük balıkların histamin olarak çok yüksek olduğunu öğrendim.
Hı hı.
Arkasından bir gün ıspanak yedim. Aynı şekilde vücudum dökmeye başladı. En çok da sucuk tükettiğimde bunu yaşadım.
Hı hı.
Sucuk tükettiğim gün bütün vücudum döktü.
Hı hı.
Sonra araştırınca ben de bir histamin sorununu anladım.
Hı hı.
Ondan sonra size başvurdum.
Evet, mikrobiyata testi yaptırdın.
Mikrobiyata testi yaptırdım. Histamin testi yaptırdım. Kan parametrelerime baktırdım.
Baktırdın, Down'a baktırdın.
Dağıma baktırdım. Sonra size geldim.
Evet. Peki histamin diyeti zor muydu? Nasıldı? Çünkü çok yoğun çalışan birisisin. Kolay bir diyet de değil aslında. Yani günlük pişirmen gerekiyor yiyecekleri. Histaminik gıdalar çok fazla. Çıkardık hepsini. Nasıl bunu sürdürebildin?
Yani bu ilk başta zordu. Eşime teşekkür ediyorum buradan. O bayağı sağ olsun sabahın 5'lerinde kalktı.
Ben de teşekkür ediyorum.
Histamine uygun gıdaları zaman geçmeden tüketmem için yemekler hazırladı.
Hı hı.
Onları iş yerlerine taşıdım.
Evet.
Eşim olmadığı zamanlarda kendim hazırladım. Ama hiçbir şekilde diyetimi bozmadım.
Hı hı. Bozmadın. Peki vücudunda lipomlar vardı.
En çok şaşırdığım konu o. Hatta gösterebilirim de.
Benim kollarım ve bacaklarımda böyle patates tarlası hala görürsünüz. Çok fazla lipom vardı.
Hı hı.
Bu lipomlar çok enteresan bir şekilde kayboldular ve küçüldüler. Özellikle bacaklarımda neredeyse sıfıra yakın kaldı.
Hı hı.
Kollarımda da birkaç tane kaldı ve bunlar şöyle falan, yani kocaman büyüktü ve bunlar kayboldu.
Hı hı. Evet.
Buna en çok şaşırdığım şey, yani bu diyetle nasıl gitti?
Yani aslında şöyle, kilo verdin. Lipom dediğimiz durum zaten deri altı yağ tabakasının büyümesi. İnsülin direncin vardı. Hashimoto'nun vardı. İşte zaten histamin vücutta bir sürü ödem, şişlik her şeyi yapabiliyor. Bunların hepsinin sonucunda lipomlar da tabii oluşmaya başlamıştı vücudunda ama sonuçta 30 kilo da verdin değil mi?
Tam 27 kilo.
<laughs> 27 kilo. Evet, 27 kilo verdin.
27 kilo. Evet.
Zaten konuşmanın sonunda fotoğrafını da koyacağız. Herkes gerçekten bundan feyz alsın istiyorum.
Aslında ben size gelirken benim derdim kilo değildi. Evet, obeziteye yakın bir kilom vardı ama kalitesiz bir yaşam sürüyordum. Yani sürekli tuvalette ishal halinde ya da sürekli bir kabız halinde günde 10 kere, 12 kere tuvalete gitmek ya da ne bileyim ben yediğim bir gıdadan sonra sürekli bir şişkinlik ya da vücudumda bir yerlerin dökülmesi ya da anksiyete yaşamam.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar benim hayatımı zorlaştırıyordu.
Yaşam kaliteni düşürüyordu.
Düşürüyordu ve bazen evden çıkmak istemiyordum. Yani o kadar kendimi kötü hissediyordum.
Hı hı.
Size geldikten sonra bunların düzelmeye başlaması özellikle ilk haftadan sonra beni çok şaşırttı. Doğru yoldayım dedim ve devam ettim.
Süper, <laughs> harika. Sonucunu da gördük zaten.
Gördük.
Peki elinde de egzamalar vardı. İlk geldiğin gün hatta utanarak bana göstermemişsin. Elini saklıyormuşsun değil mi?
Evet.
Bunları sonradan itiraf ettin. Şu anda egzamaların nasıl?
Yani şu an görüldüğü üzere elimde hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Neredeyse şöyle bir tabak halinde egzamam vardı ve onlar da geçti.
Harika. Demek ki iyi ki histamin diyetine uymuşsun.
Kesinlikle. Ya benim için doğru beslenme şekli herhalde bu. Yani onu algılıyorum.
Benden gizli bir şey yedin mi?
Tabii ki de yedim. Tedavi sürecim bittikten sonra şöyle bir hafta boyunca, yani 5-6 ay sonra bir hafta boyunca sürekli şey yaptım.
Kaç ay sonra?
Histamince zengin gıdalara abandım. Ne olacak, ne olacak, ne olacak merak ettim.
Ne? Merak ettin.
Ama hiçbir şey olmadı.
<laughs> Harika.
<laughs>
Ben de çok mutlu oluyorum danışanlarımın bu başarıları karşısında. Bu tedavi sürecinde tabii hekiminle beraber de karar verdiğimiz bazı takviyeler aldık. Kaç tane takviye aldın? Tabii burada isim vermeyeceğiz ama.
Yani 12, 13, bazen 15. Yani şöyle oldu.
Evet.
İlk başladığımızda 4-5 tane takviyeyle başladık.
Hı hı.
Zaman içerisinde takviye sayısını artırdık.
Hı hı.
En son 13'tü galiba. Bitirdik ama şu an hala devam ettim. Yine 4-5 takviye var.
Evet, bunları zaten kan parametrelerine göre kişiye özel olarak veriyoruz.
Evet.
Peki, bakalım histamin diyetini öğrendin mi? <laughs> Tabii hayatın boyunca böyle devam etmeyeceksin. Çünkü artık daha 10 kaç? 11.
11, evet. Yani size geldiğimde 1'di. Hatta bir hekim arkadaş 3 yap, yat kalk dua et demişti.
Tebrik ediyorum seni.
3 ay sonra zaten bir 7'lere, sonra 11'lere kadar çıkarttık.
11'lere çıktı. Süper. İnşallah da böyle devam etsin. Peki hayatına tabii ki böyle histamin diyetiyle devam etmeyeceksin. Şu anda hali hazırda vermen gereken bir miktar daha kilomuz var. Biraz da insülin direncini biraz daha düşürmemiz gerekiyor. Bunun için tabii diyet yapabilirsin ama bundan sonraki hayatında histaminik gıdaları nasıl tüketmen gerektiğini öğrendin mi?
Tabii ki de öğrendim. Aslında her şeyi tüketebilirim.
Evet. Çünkü daha 10-11.
11. Ama ben yine kararında tüketmeyi tercih ediyorum.
Evet.
Özellikle o bir hafta çok yoğun histamince zengin gıdaları tükettikten sonra baktım bir şey olmuyor ama
Hı hı.
düşündüğüm şu, benim hayat kalitemi düşürecek bir şey yapmamam gerekiyor.
Tabii artık bundan sonra her şeyi ölçülü yemen gerektiğini öğrendin.
Evet. Evet. Evet.
Peki hadi say bakalım. Öğrendin mi? Neler en histaminik gıdalar neler?
Yani en histaminik gıdalar bir kere patlıcan, <laughs> domates, avokado, turunçgiller, fermente gıdalar.
<laughs> Evet. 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 Evet.
Daha sayayım mı?
<laughs> Öğrenmişsin. Tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Peki bu pandemi sürecindeyiz ve sen histaminik bir diyet yaptın. Bağışıklığın nasıl?
Bağışıklığım çok iyi.
Hı hı.
Yani şu an hiçbir sıkıntı yaşamıyorum.
Hı hı.
Bu galiba beslenmemle alakalı.
Hı hı. Tabii beslenmen, kullandığın takviyeler.
Kullandığım takviyeler özellikle onlar da önemli.
Çok temiz beslendin o yüzden.
Evet, temiz gıdalar almaya özen gösteriyorum.
Hı hı.
Temiz beslenmeye özen gösteriyorum. Her şey zamanında tüketmeye özen gösteriyorum.
Hı hı. Süper. Açlık yaptın mı? Açlık, çünkü aralıklı açlık biliyorsun aslında vücutta otofaji dediğimiz bir olayı gerçekleştiriyor ya. İstemediğimiz hücreler öldürülerek vücut tarafından atılıyor. Hem gençleşiyoruz hem de aslında bağışıklığımızı da bir yandan yükseltiyoruz. Biz seninle uyguladığımız diyette biraz da aralıklı açlık yaptık aslında.
Evet.
Bunun da faydası olduğunu düşünüyorum ben.
Oldu. İlk başlarda çok zorlandım. O açlık, yani uzun açlık sürelerine.
Hı hı.
Fakat birkaç denemeden sonra çok başarılı olduğumu görünce bana da uygun diye düşünüyorum. Yani günde bir öğün, Yani işte 18 saat, 20 saat bir açlıktan sonra.
Hı hı. İki öğün aslında en ideali.
Yani en ideal iki öğün size göre ama <laughs> ben uzun süre yani aralıklı olarak böyle bir öğün bir öğün tükettim.
Bir öğün biraz az, evet.
Bazen iki öğün ki sizle başladığım günden beri hep iki öğün tüketmeye çaba gösterdim.
Hı hı.
Öyle de.
İlk başlarda da zaten bir tane ara öğün yapıyorduk biliyorsun.
Evet, ilk başlarda biraz, o da biraz <laughs> ama çabuk alıştım.
Alışmak için. Evet.
Hızlı alıştım, çabuk alıştım.
Aynen öyle oldu. Teşekkür ediyorum Erkan. Beni çok onurlandırdın. Danışan sohbetlerime geldin. Beni kırmadın. Belki bir gün seninle histaminik bir yemek yaparız. Ne dersin?
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Yani buradan işte histamin hastalarına bir faydam olursa ne mutlu bana.
Evet, bugün histaminik olan bir danışanımın hikayesini dinlediniz. Gördüğünüz gibi aslında pek çok yaşadığımız sıkıntılar eğer doğru bir şekilde tespit edilirse beslenme ve doğru takviyeler ve doğru hekim ve diyetisyen yardımıyla gördüğünüz gibi çözüme ulaşabiliyor. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarda benimle buluşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.